Peki ya Harry Potter'ın oğlu Albus tarihin akışını değiştirseydi? Peki ya seçilmiş kişi hiç var olmasaydı? İşte lanetli çocukun karanlık bir alternatif hikayesi. Zaman döndürücünün laneti anlatıcı. Albus Severus Potter, Hogwarts'ta babasının gölgesinde kaybolmuş bir çocuk ve tek dostu Scorpius Malfoy. İkisi zaman döndürücünün kalıntılarını ele geçirir. Amaçları Cedric Diggory'yi kurtarmaktır. Fakat küçük bir hata tarihi sonsuza dek değiştirir ve karanlık bir evren açığa çıkar. Karanlık evren anlatıcı. Bu evrende Harry Potter hiç büyümemiştir. Çünkü çocukken ölmüştür. Seçilmiş kişi yoktur. Voldemort büyü dünyasının tek efendisidir. Hogwarts artık bir okul değil, karanlığın kalesidir. Muggle'lar köleleştirilmiş, büyücüler karanlığa boyun eğmiştir. Ve en korkuncu, bu dünyada Albus, Voldemort'un varisi olarak yetiştirilmiştir. Karanlığın prensi Scorpius ise tek başına ışığın taşıyıcısıdır. Baba ve oğulun çatışması anlatıcı. Gerçek dünyada Harry ve Draco çocuklarını kurtarmak için birleşir. Zamanın zincirleri arasından oğluna ulaşan Harry gözlerinin içine bakar ve der ki, "Ben seni kahraman yapmak istemedim Albus. Ben sadece senin baban olmak istedim." İşte bu söz büyünün bile çözemediği yarayı iyileştirir. Son anlatıcı. Albus ve Scorpius zaman döndürücüyü sonsuza dek yok eder ve Dumbledore'un portresi son kez belirir. Gelecek, geçmişin gölgesinde değil, senin cesaretinle yazılır. Işık Hogwarts'a geri döner. Ama izleyicinin aklında tek bir soru kalır. Albus, kendi karanlığından gerçekten kurtulabilecek mi? Kapanış anlatı.